Merhabalar. Sevgi ve iman kazanacak, iyilik, dürüstlük, doğruluk, adalet, hak kazanacak. Neden bu kadar emin konuşuyorum biliyor musunuz? Çünkü çok eminim. Ciddi mi gibi bir espri de yapıyor olabilirsiniz. Evet, düşünsenize babanız bir bakan, bir müsteşar, çok zengin biri. Ona güvenerek böyle nasıl güvenirsiniz değil mi? O yanınızda olduğu için, sizin arkanızda olduğu için böyle Allah Allah millet öyle yapıyor ya. Bilmem bir tane büyük bir belediye başkanının babasına güvenerek, şimdi o belediye başkanı yok. Samuray kılıcıyla adam kesti. Duyulmadı bile medyada. Bir tanesi yaşı küçük, kadın öldürdü, fren izleri silindi, ehliyet alındı, neler neler. Duyuldu mu? Duyulmadı. Niye? Babalarına güvendiler ve babaları onları kurtardı. Ve onlar hala babalarına güvenerek şımarıklık yapıyorlar. Bir zamanlar belli bir grup da şımarıklık yapıyordu biliyorsunuz bu ülkede. O şımarıklık yapanlar nasıl budandıysa, hele haklının yanında haksızların da budandığı olduysa, zaman geçecek, bugün babasına, danasına güvenenler de yarın budanacak. Ama Allah'a, hasbinallah ve nimel vekil, bana vekil olarak Allah yeter, Allah benim yanımdadır, Allah haklıyı haksızı görür diye düşünürseniz, Allah'ı arkanıza alırsanız, bu dünyada göremeseniz bile sonuçlarını bence göreceksiniz, görürsünüz, görülüyordur, görülecektir. Kendi adıma görmüyorsam bile biliyorum. Çünkü Rabbimin bu kitaba sonsuz inandığım için, Allah'ıma inandığım için Allah hiçbir mazlumun ahını başkalarında bırakmaz. İnsanlar kazandım zanneder. Galip geldim zanneder. Zafer kazandım zanneder. Ama her zaman iyilik ve sevgi kazanır ve güçlü tarafa sırtını dayayan, dayayan kazanır ve güçlü taraf Allah tarafı, iman tarafı, sevgi tarafı. Buradan aslında başa konu çıkar da ben mealime döneyim. Kur'an-ı Kerim'ime döneyim. Gerçi bunlar da Kur'an'dan çıkan sözlerle, kendi iç bilgi hazinemden bunlar çıkıyor. Kur'an'dan, Kur'an'ın öğrencisi olduğum için bunlar oluyor. Ali İmran Suresi yüz birinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Yine bol çizgili, bol altı çizilmiş, vurgulanmış, bir sürü isimler konmuş sayfamızdan biri.
Sizler nasıl küfre dönebilirsiniz ki? Önünüzde Allah'ın ayetleri okunuyor. Aranızda Allah'ın Resulü bulunuyor. Kim Allah'a gönülden sımsıkı bağlanırsa muhakkak ki o doğru yola konulmuştur. Yani insanlar yanlış bir yoldayken Allah tarafından, Allah'ın yazdığı yasalar gereği tarafından kendisine bir doğru bir bilgiyi verip ona konuştuğu zaman, evet ya ben bu, bunca zaman yanlış davranmışım, yanlış yaşamışım, bundan sonra doğru yaşayacağım deyip kendine bir doğru yol seçmiş ve belirlemiş. Ama ve lakin ne olmuş sonra? Tekrar gerisin geri yanlış bilgiye geri dönmüş. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten nasıl, gelmekten nasıl sakınmak gerekirse öylece sakının. Onda ona layık olduğu tazimi gösterin. Ve ancak ona teslim olan Müslüman olarak can verin. Şu ışığı da ayarlayamadım. Hepiniz toptan Allah'ın ipine, dinine sımsıkı sarılın. Bölünüp ayrılmayın. Allah sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman idiniz de Allah kalplerinizi birbirinize ısındırmış ve onun lütfu ile kardeş oluvermiştiniz. Siz bir ateş çukurunun tam kenarındayken oraya düşmekten de sizi o kurtarmıştı. Allah sizi size ayetlerini böyle açıklıyor ki ta ki doğru yola eresiniz. Yani belki de kötü bir yolda, yanlış bir yolda gidiyordun. Allah senin duanı, senin gözyaşlarını duydu. Sana bir mucize getirdi. Sana bir bilgi, sana bir uyarıcı, sana bir arkadaş, sana bir eş, sana bir kardeş, sana bir dost. Arkadaş, arkadaş seçilmiş kardeştir diyorum ya, kardeş zorunlu arkadaştır. Sana bir seçilmiş geldi ve seçtin ve seni doğru yola iletti. Belki de o günlerde o seni o doğru yoldan götürmese ateş çukurunun kenarında ve ateşe düşmek üzereydin. Ve Allah sana ayetlerini açıkladı ki doğru yola gelesin. Ey müminler! İçinizden hayra çağıran, iyiliği yayıp kötülükleri önleyen bir topluluk bulunsun. İnşallah onlardan oluruz. İşte selamet ve felahı bulanlar bunlar olacaklardır. Kendilerine kesin delillerin gelmesinden sonra bölünüp ihtilafa düşenler gibi olmayın. Onlar için büyük bir azap vardır. Yani bu bilgiye erişenler ihtilafa düşüp sonra bir ayrılık duygusuna, paydasına erişmişler. Neden? Gün gelecek, bir takım yüzler ağaracak, bir takım yüzler ise kararacak. Yüzleri kararanlara siz misiniz denecek imanınızdan sonra inkara saplananlar. Tadın bakalım inkarınız sebebiyle bu acı azabı.
Yüzü ak olanlar ise Allah'ın rahmetindedirler, hem de orada ebedi kalacaklardır. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir ki hakkı gerçekleştirmen için biz onları sana okuyoruz. Çünkü şu kesindir ki Allah insanlara zulmetmek istemez. Allah bu kitabı veriyor ki, sana bu bilgiyi veriyor ki gittiğin yanlıştan dön. Dön ki yaratılış gereği doğru ve iyi fıtratın mahvolmasın. Yaptığın emeklerin zayi olmasın. Aslında Allah burada bir baba anne gibi düşünün. Çocuğuna verdiği emekler ziyan olmasın ister ya. Zayi olmasın, bir insan bile cehenneme gitmesin istiyor Allah. Bu yüzden benim kitabımda buna bir vurgu var. Cennet sekiz, cehennem yedi kapılı. Cennete gitmek daha kolay, daha kolaylaştırmış demektir. Daha fazla, bir tık, bir kapısı fazla olarak şu demektir. Cennete girmek, cehenneme girmekten daha kolay. Çabalayacaksınız, bunun için çabalayın. Göklerde ve yerde olan her şey Allah'ındır ve bütün işler sonunda ona rad olunur. Bütün işler o hükme bağlar. Ey ümmeti Muhammed, siz insanların iyiliği için meydana çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği yayar, kötülüğü önlersiniz. Çünkü Allah'a inanırsınız. Ehli kitapta da bu imana gelseydi elbette kendileri için iyi olurdu. İçlerinden iman edenler varsa da ekserisi dinden çıkmış fasıklardır. Yani kendisini kitap ehli olduğunu iddia edenlerden ekserisi buna sizin gibi inandığını söylese de çoğu yoldan çıkmış fasıklardır. Onlar size hiçbir zarar veremezler. Onlar olsa olsa incitirler. Sizinle savaşacak olurlarsa arkalarını dönüp kaçarlar. Kendilerine yardım eden de bulunmaz. Allah'tan gelmiş olan bir ipe ve insanlar tarafından uzatılan bir ipe, sisteme tutunmaları müstesna. Bakın çok güzel. Allah'ın ipi, Allah'ın sistemine, Allah'ın sistemine tutunan müstesna. Yani Allah'ın yazmış olduğu yasalı ve ilkeli yaşam düzeni. Onlar nerede bulunursa bulunsunlar üzerlerine zillet vurulmuştur. Zillet damgası vurulmuştur. Allah'ın gazabına uğramış meskenete mahkum edilmişlerdir. Bu onların Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri ve haksız yere peygamberleri öldürmeleri sebebiyle olmuştur. Çünkü asi olmuşlar ve haddi aşmışlardır. Yani burada not almışım. Tebliğciyi, sana uyarıcı geleni mecaz olarak öldürmek, hayatından çıkartmak da onu öldürmek. Biri senin hayatında varsa o yaşıyordur. Eğer senin hayatında yoksa o ölmüştür.
Ve sen bir peygamberin ha onu hançerlemiş, kılıçla öldürmüşsün, ha onun verdiği doğru bilgileri onu hayatından çıkartmışsın. Aynı kapıya çıkar. Bir tebliğcinin mesajını da öldürmek, onu öldürmekle aynı. Ve ne diyor ayet? Yine başka bir ayette bir insaksız yere bir mümini öldürmek, çok dikkat edin, tüm insanlığı öldürmek gibidir. Mecaz olarak birini öldürdüğün zaman tüm insanlığı öldürmüş oluyorsun. Oo, çok ağır ya. Vallahi çok ağır. Çok dikkat etmek lazım. Allah bu durumda hiçbirimiz kalmayalım inşallah. Böyle ağır sınavlarda. Ehli kitabın, bazen ayetler çok ağır geliyor bana ya. Ehli kitabın hepsi bir değildir. Onların içinde öyle dosdoğru bir cemaat vardır ki gece saatlerinde Allah'ın ayetlerini okuyarak secdelere kapanırlar. Bunlar Allah'ı ve ahireti tasdik eder, iyiliği yayar, kötülükleri önler ve hayır işlere yarışırcasına koşarlar. İşte onlar salihlerdendirler. Yaptıkları hayır ve iyiliklerden mükafatsız kalan bir tek iyilik bile bulunmayacak, bulunmayacaktır. Allah günahtan korunan takva ehlini pek iyi bilir. Kafir olanların ne malları ne evlatları kendilerini Allah'ın cezasından asla kurtaramaz. Onlar cehennemlik olup orada ebediyen kalacaklardır. O batıl yollarda olanların bu dünya hayatında harcadıkları malların durumu, kendi öz canlarına zulmeden kimselerin ekinine isabet eden ve o mahsulü kasıp kavuran bir rüzgarın durumuna benzer ki, doğrusu Allah onlara zulmetmedi ama onlar kendi kendilerine zulmettiler. Bir ayetlerimin içerisinde bu ayet hususi olarak var. Yani senin hayatına veya ekin olarak metafor kullanıyor. Ekine bir şey olmaz ya, hani başak, buğdayın dolu tarla, bir fırtına bir kasırga her şeyi silip süpürüyor ya. Hayatın da böyle silip süpürebilir Allah. Bir depremde bütün her şeyin evin enkaz altında kalabilir. Suda boğulabilirsin. İşsiz kalabilirsin. Malın mülkün bir şeye hacize gidebilir. Bir suç işleyebilirsin. Üzerine bir iftira atılabilir. Her şey olabilir. Sınanabilirsin de bu cezan da olabilir.
O yüzden ama bu Allah'ın sana verdiği ceza veya sınav değil. Senin kendi kendine, benim kader videolarımı izleyin, kendi kendine yaptığın ceza ve imtihan. Ben asla bunu yapmam. Ben asla terk etmem. Ben iyilikten vazgeçmem. Ben doğru yolda yürürüm. Hadi yürü bakayım. Önüne bir şey çıkarttık. Yürü bakayım, doğru yolda yürüyecek misin? Önüne üç metrelik bir duvar koyduk. Ve sen bu yolda yürüyeceğim dedin. Onu atlamaya, tırmanmaya, atlamak için kaslarını, bacak kaslarını bir ay, iki ay antrenman yapıp atlamaya var mı yüreğin? Yok mu? İşte sonra geri dönersin öyle gerisin geri. Ne olur o zaman? Allah onlara zulmetmez. Onlar kendi kendilerine zulmeder. Ey iman edenler! Siz Müslümanlardan başkasını sırdaş edinmeyin. Çünkü onlar size şer ve fesat çıkartmada ellerinden geleni bırakmazlar. Daima sizin sıkıntıya düşmenizi isterler. Size olan düşmanlıkları zaten ağızlarından taşıp meydana çıkmıştır. Kalplerinde gizlediği düşmanlık ise daha fazladır. Ayetlerimizi size iyice açıkladık ki eğer aklınızı kullanırsanız onlardan yararlanırsınız. Sen doğru yola geldin. Müslüman mümin oldun. Ben Müslümanlarla beraber bu doğru yolda yürüyeceğim dedin. Bir tane de kaypak, üç kağıtçı, hatta bakın diyor ailenizden bile, annenizden babanızdan olabilirler. Sizin o yoldan sizi döndürmek. Lokman suresi de bununla ilgili çok ipuçları var. Müslümanlar ama sen seninle aynı doğru yolda yürüyen, senin gibi iman eden, senin gibi doğruluk iyilikten taviz vermeyen, zorluklara göğüs gerenlerle ol. O kaypaklarla olursan ne oluyormuş? Siz Müslümanlardan, ey imanlar, siz Müslümanlardan başkasını sırdaş edinmeyin. Çünkü onlar, o kaypaklar, inanıyor gibi yapıp aslında inanmayanlar, bir hesap uğruna inananlar, namaz kılan müşrikler, videomu izleyin. Namaz bile kılıp, gösteriş için kılıp, bir imanla küfür arasında bir orta yol tutup, münafık, kafir vasfı taşıyıp, biz de Müslümanlardanız, biz de elhamdülillah Müslümanız evladım diyen tipler, aslında size şer ve fesat çıkartmada ellerinden geleni bırakmazlar. Daima doğru insanların sıkıntıya düşmesini isterler. Habil Kabil örneğinde olduğu gibi Allah birinin kurbanını kabul etti, öbürünün etmedi. Niye? Çünkü Habil içinden gelen en gürbüz, en iyisini, Kabil en sıska, en cılızını verdi. Niye? Kıyamadı hala. Çünkü imanı gerçek değil, sahteydi.
O yüzden diğer Müslümanın, Habil'in sıkıntıya düşmesini ister. Size olan düşmanlıkları zaten ağızlarından taşıp meydana çıktığı gibi kalplerinde ise dışarıdan zaten sana düşmanlık taslıyor. Sen de onun düşmanın olduğunu biliyorsun. Kalbindeki düşmanlığı diyor bundan da fazla. Hani sana gösterdiğinden emin ol. Allah diyor bunu, Allah. Düşmanlığı sana ağzından düşen, köpüren küfür, sana yaptığı kötülükler, dedikodular, gıybetler içinde çok daha fazla yangın gibi seni yok etmek istiyor. Kendi değil mi ki doğru yolda yürümüyor? Senin de eğik yolda yürümeni istiyor. Niye? Çünkü sen doğru olduğunda onun yamukluğu orta, ortaya çıkacak. O yüzden doğalgazı çalan adam senin de çalmanı istiyor. Ondan sonra şu hayatta duyarsınız. Herkes hırsız, herkes çalıyor, herkes yapıyor, herkes böyle. Ye sığınmak için herkes öyle olmak istiyor. Burada da hangi <laughs> videoma geliyoruz? Sevmediğine dönüşmek. Böyle böyle söylüyorum ki çünkü konuları bölüyorum. Merak eden, öğrenmek, kendisini geliştirmek isteyen o videolardan oradan oraya, oradan oraya gezerek bunları bir bütün halinde öğrenebilir. Ben yılların içerisinde bunları okuyarak kavramaya çalıştım ve her gün hala öğreniyorum çok şükür. Kalplerindeki gizlediği düşmanlık ise daha fazladır. Ayetlerimiz size iyice açıkladık. Eğer akıllarınızı kullanırsanız onlardan yararlanırsınız. Yani kafayı kullanırsan, saksıyı çalıştırırsan diyor Allah, bundan yırtarsın. Yapılan tuzakları görürsün. Ama aklını kullanırsan. Ay Allah bak Rabbim ya, ayet bak. İşte siz o kimselersiniz ki o düşmanlarınızı seversiniz. Çünkü bunlar ailenizden olabilir, babanız olabilir, anneniz olabilir, ablanız olabilir, kardeşiniz olabilir, amcanız olabilir, dedeniz olabilir, halanız olabilir, hayatta sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlar olabilir. İşte siz o kimselersiniz ki Habil Kabil gibi kardeşin olabilir. O düşmanlarınızı seversiniz. Halbuki siz bütün kitaplara iman ettiğiniz halde onlar sizi sevmezler. Siz doğru yolda gittiğiniz halde sizi sevmezler. Hem huzurumuza geldiklerinde de amenna biz de inandık derler. Aralarında baş başa kaldıklarında vakitte size duydukları kin ve düşmanlık sebebiyle parmaklarını ısırırlar. De ki geberin kininizle. Allah bütün kalplerin künhünü bilir. Bak, Allah nasıl sinirleniyor görüyorsunuz değil mi? Yani öyle bir kindarlar ki Allah da onların kalplerinin iç yapısını biliyor ya. Geberin kininizle. Ve Allah o, bu kötülere bir yıldırım düşürebilir, bir felaket verebilir. Vermiyor. Hala onlara bile rahmetiyle, Gaffar, Gafur rahmetiyle affetme şansı tanıyor. Bu kitabı okuyup aklını kullanırsa, kendini o da doğru yola sokarsa Allah ona bir şans tanıyor.
O şansı görürse, fark ederse, belki de siz de ona o şansı tanıyor. Ya da başkasıyla o hadisenin içerisinde ona o şansı tanıyor. Ama o şansı almak istiyor mu acep? İstemiyorsa Allah işte onları diyor geberin kininizle. Ama yine Allah'ın rahmeti büyük ya. Yine bekliyor, bir dur duralım diyor. Ve bu insanların tipolojisi niye Allah bu kadar sinirleniyor biliyor musun? Biliyorsunuz. Size bir ferahlığın, bir nimetin ulaşması onları üzer. Bir fenalığın gelmesini ise adeta bayılırlar. Psikopatlara bak. Şayet siz sabreder ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız onların tuzakları size hiçbir zarar vermez. Veremez. Çünkü Allah elbette onların yaptıklarını ilmiyle, kudretiyle kuşatmıştır. Yani burada şöyle bir durum da var. Bunlar size tuzak kurup sizi yoldan çıkartmak için sizden olduklarını söyleyip akrabalık bağlarını gözetip ya da başka bir şekilde çıkar, menfaat, ülke ne olursa o girdabın içerisine girebilirsiniz diyor. Gemi sizi çekebilir, girdap döner döner döner. Ama sabrederseniz, aklınızı kullanırsanız o girdaba onlar sizi sokamaz. Allah sizi kudretiyle kuşatır. Eğer Allah'a sığınır ve Allah'ın yolunda ayak direyip gerekli sabrı ve emeği gösterirsen. Hani bir vakit ey Resulüm senin sen ailenden sabah erken ayrılmış müminlerle savaş menzilleri hazırlamak için yola çıkmıştın. Allah semi ve alimdir, hakkıyla işitir ve bilir. Ve hani sizden iki bölük Allah'ın kendilerine yardımcıları olduğu halde korkarak geri çekilmeye yeltenmişlerdi. Halbuki müminlere düşen yalnız Allah'a dayanıp güvenmeleridir. Gerçekten sizler birkaç bir çare iken Bedir'de Allah size yardım etmişti. O halde Allah'a karşı gelmekten sakının ki şükretmiş olasınız. Allah bize yardım eder, Allah bizim yanımızda diye duygusuyla yapıp da gerekli şeyi göstermediğin zaman sabrı, hani Allah yardım edecekti? Edecek. Ama sen o sabır ve dirayeti göstermen gerekiyor. Allah seni o zaman savaşla sınıyor. Sen imanda iddialıysan ben imanlıyım, ben düzgün biriyim, ben doğru biri olacağım diye bir iddiada bulunuyorsan Allah seni bu iddianla sınayacak. Sen kendi kendini sınayacaksın. İman bir iddiadır ve iddia ispat ister. O vakit sen müminlere Rabbinizin indirdiği üç bin melek ile size imdat gö- göndermesi yetmez mi? Diyordun. Evet, eğer sabreder ve itaatsizlikten sakınırsanız düşmanlarınız da hemen üzerinize geliverirse Rabbiniz formalı formalı tam beş bin melek göndererek size yardım edecektir. Allah'ın bu imdadı sırf size müjde olsun ve kalpleriniz bununla müsterih olsun diye yaptı.
Nusret ve zafer ancak mutlak galip, tam hüküm ve hikmet sahibi, aziz, hakim olan Allah tarafından gelir. Evet, Allah Teala kafirlerden ileri gelenleri imha etmek veya onları baş aşağı ederek ümitsiz bir hale düşürmek için size bu imdadı gönderdi. Siz Allah'ın yolunda dimdik durursanız, Allah'ın yazdığı, yarattığı yasalar gereği sizin o sabrınız ve emeğiniz karşılığında o düşmanlarınızı size gönderdiği üç bin, beş bin, on bin kişilik orduyla üç bin, beş bin desibel güç kuvvetle yenebilirsiniz. Ama gerçekten inanıyorsan, kaypak ve yamuk inanıyorsan tık, o ateş çukurunun başından ateşe yuvarlanırsın. Gerekli çaba ve emeği sarf etmez isen. Bu hususta sana ait bir iş yoktur. Allah ister onlara tövbe nasip eder, bağışlar, ister nefislerine zulmettikleri için onları cezalandırır. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. O dilediğini affeder, dilediğini cezalandırır. Allah gafur rahimdir, çok affedicidir, merhamet ve ihsanı boldur. Yani burada bu çeviride bir yanlış anlaşılma oluyor hep. Dilediğini affeder, dilediğini affetmez diyor. Allah'ın yasası gereği. Allah affetmeyi de yarattığı için Gaffar, Gafur sıfatıyla affedeceğini, bağışlayacağını söylediği için affın gereğini yerine getirirsen bağışlanırsın. Affın yerini yerine getirmezsen cezalandırılırsın. Yani Allah yoksa baştan seni bu dünyaya göndermeden kalbindeki iyilik ve kötülüğe göre cezalandırır veya mükafatlandırırdı. Daha önceki videolarımda bunu anlattım. Ama senin bunu hak edip hak etmediğini ilahi kamerada sen görüyorsun. Bir ayet var ya, kendine insan hesap görücü olarak yeter. Senin kasetin şu an videoya çekiliyor. Tak koyacaklar o gün hesap görücü olarak. Yarışmanın kuralları, hayatın kuralları, yasaları buydu. Sen böyle davrandın. Kendin olarak kendine hesap görücü olarak insan yeter diyor ayet. Kendi hayatını gördün mü? Vallahi ben yapmamıştım, duymamıştım, bilmiyordum. O durumda böyle oldum. Beni şu zorladı, beni bu tehdit etti, bu korkuttu, bu yıldırdı, bu yüzden yaptım, üzüldüm. Hakkımı helal etmem dedi. Yapmazsam ne olacağını bilemedim. Vicdan azabı çekerim dedin. O gün göreceksin hepsinin karşılığını. Ey iman edenler, kat kat faiz yemeyin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki felah bula- bulasınız. Hem kafirler için hazırlanmış bulunan o ateşten korunun. Allah ve Resulüne itaat edin ki merhamete nail olasınız. Daha sonra devam edeceğim. Hoşça kalın. İmanla, sevgiyle, doğrulukla, dürüstlükle, güvenle sözünüzü tutan doğru insan olarak yaşamaya devam edin. Hoşça kalın.